Aa! Gamze!
İyi misin?
Anne.
Yok bir şeyin.
Anne. Anne.
Tamam. Yok bir şeyin işte. Aa yeter be. Senle mi uğraşacağım? Kes zırlamayı artık. Öf be. Zır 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 zır. Yok işte bir şeyin.
Kız uyudu mu?
Uyudu.
Hiçbir şeyden haberi yok garibimin.
Sen önce kendini, kendi çocuğunu düşün Sinan. Kızın hiç olmazsa bir geliri var. Banka işlerini hallettin mi? Sonra kalmayalım öyle.
Hallettim, hallettim.
İyi bari. Eve bir katkısı olur.
Teşekkür ederim.
Ayla'yı pek iyi görmedim.
Nesi var ki?
İki seferdir başı ağrıyordu. Son gelişinde de biraz fenalaştı. Sakın bir hastalığı olmasın.
Hiçbir şeyi yoktur. Merak etme. Kötülere hiçbir şey olmaz.
Yıldız Hanım, bu kadar acımasız olmayın. Ayla iyi kızdır.
Perizat sus. Kalbini kırmayayım.
Yesene. Ne öyle duruyorsun?
Ben bunu yemeyeceğim.
Yemezsen yeme be. Hadi kalk. Defol odana. Aklın başına gelene kadar da gözüme gözükme. Hay Allah'ım.
Anne.
Ne var?
Ben de yemeyeceğim.
Sen de mi? Patates kızartayım bari.
Anne. Anneciğim. Korkuyorum anne. Anneciğim. Anne.
Ne ağlıyorsun be?
Anneciğim.
Kes zırlamayı, kes!
Anne.
Sus! Sus artık! Sus dedim! Senin yüzünden uyuyamıyoruz.
Anne.
Ne oluyor? Çocuğu da kaldırdım. Sus artık! Sus! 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 Sus dedim, sus!
Anne. Anneciğim. Anne. Anne gel.
Gamze? Gamze. Gerçek gibiydi Zuhal. Sanki gerçek gibi.
Tedavinin etkisi olmasın. Bir de sürekli Gamze'yi düşünüyorsun.
Bilemiyorum. Ama ne olursa olsun kızım nasıl öğrenmeliyim. Gidersin değil mi Sinan'a?
Giderim Ayla, giderim. Ama şimdi bırak bunları. Rahatla biraz. Önce kendini düşünmelisin.
Benim düşünülecek halim kalmadı. Ağrılarımı azaltsınlar yeter.
Dediğim gibi Ayla Gamze'yi merak etmiş. O yüzden buradayım.
Gamze iyi.
Bunu söylemiştiniz ama onu hala görmedim.
Şu anda evde yok. Zerrin'le çıktılar. Geç gelirler.
Olsun, beklerim. Ayla onu mutlaka görmemi istedi.
İyi de Ayla güvenmiyor mu bana?
Mesele güven meselesi değil.
Ne meselesi peki?
Ayla'ya hiç sormadınız. Durumunu merak etmiyor musunuz?
Nasıl?
İyi değil. Hiç iyi değil.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hayrola, bir şey mi oldu? Yoksa Ayla...
Ben Gamze'yi görmeye geldim. Sizin yanınızda değil miydi?
Yo, Gamze içeride uyuyor.
Sinan Bey sizin yanınızda demişti.
Yanılmışım.
Onu görebilir miyim lütfen?
Uyandırayım.
Ayla'da hiçbir düzelme yok demek.
Bunu söylemek istemezdim ama tersine daha da kötüye gidiyor. Nasılsın Gamzeciğim? Bak seni görmeye geldim.
Annem, annem nerede?
Annen bir seyahate çıktı canım. Seni merak etmiş beni yolladı.
Eve dönmek istiyorum ben.
Birazcık daha burada kalman lazım Gamzeciğim.
İstemiyorum. Ben evime dönmek istiyorum.
Döneceksin güzelim, döneceksin. Dur bakalım. Bunlar nasıl oldu?
Düştü.
Emin misiniz?
Ne demek istiyorsunuz siz?
Bir şey dediğim yok.
Eğer böyle yapacaksanız alın çocuğu siz bakın. Ben de insanım canım. Buna da katlanamam.
Zerrin! Yeter!
Gamzeciğim, ben yine gelirim olur mu? Annen selam söyledi. Ben gelene kadar uslu uslu otursun dedi. Sözünü tutacak mısın?
Hı hı.
Gamze uslu uslu oturacakmış.
Peki. Her şey için teşekkürler. Endişelenmekte haklıymışsın. Kızın orada mutlu değil Ayla.
Orada kötü bir şeyler oluyor değil mi?
Abin için bir şey diyemeyeceğim ama... Zerrin garip bir kadın. Seni üzmek istemem. Ama Gamze'nin kolunda çürükler vardı.
Allah'ım.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.